Merhabalar, Cemile'nin Tarif Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış aylarının vazgeçilmezi olan, benim de kahveler arasından en sevdiklerimden biri olan latte yapacağız. Sizleri hiç bekletmeden direkt yapımına başlayalım. Öncelikle bir tatlı kaşığı granül kahvem, bir tatlı kaşığına yakın şekerim var. Bir bardağın içerisine alalım. Üzerine sıcak su ekleyip güzelce karıştıralım. Burada dilerseniz şeker kullanmayabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ben şekerli tercih edeceğim. Karıştırıp kenara alalım. Sütü köpürtmek için bir French press kullanacağım. Bu arada sütüm sıcak. Köpüğün yarısını döküp tekrar bir köpük yapacağım. Eğer sizin French press'iniz yoksa bu işlemi bir mikser yardımıyla ya da küçük bir kavanozla da yapabilirsiniz. Evet, şimdi kahvemizi de sütümüzün içerisine ekleyelim. Evet, son olarak French press'imde çok az bir süt bırakmıştım. Onu da küçük bir köpük daha yapıp kahvenin üzerine ekleyelim. Ben bu şekilde bir servis tabağı hazırladım. Üzerine de antep fıstığıyla süsleyeceğim. Siz dilediğiniz gibi servis edip süsleyebilirsiniz. Üzerine çikolata da rendeleyebilirsiniz. Gerçekten çok pratik ama bir o kadar da lezzetli oldu. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.